Sırrını kimle paylaştığını, yanındaki yörendeki adamların kim ne olduğuna dikkat et bundan sonra.
Bu sezon Arıza dizisiyle seyirci karşısına çıkan usta oyuncu Ahmet Mümtaz Taylan, yeni başladığı televizyon programının çekimi için Arnavutköy'deydi. Ünlü oyuncu pandemi dönemini çalışarak geçirdiğini belirtti.
Nasılsınız Ahmet Bey?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Sağ olun efendim. Bu pandemi dönemi nasıl geçiyor?
Çalışıyoruz valla. İşte dikkatli bir şekilde hijyene uyarak dikkatli bir biçimde çalışmaya çalışıyoruz.
Dizi de süper geçiyor.
Sağ ol.
Reytinglerde de birincisiniz.
İyiyiz, evet. Evet.
Ahmet Mümtaz Taylan dizi setinde alınan koronavirüs önlemlerini anlattı.
Sete dikkat ediyor musunuz?
Çok.
Zor olmuyor mu efendim?
Tabii.
Çünkü böyle bir dönem hayatımızda ilk defa yaşıyoruz.
Zor oluyor.
Siz muhakkak öyledir.
Evet, herkes için zorluk var, bizim için de zorluk var. Aynı sizin gibi işte. Sette herkes maskeyle, sürekli hijyene dikkat ediliyor. Sağlık elemanları var. En ufak bir kuşkuda hemen koştura koştura şeylere gidiyoruz, testlere gidiyoruz topluca. Bakıyoruz, geri dönüyoruz. Temaslı olduğumuz zaman çalışmıyoruz. İşte olağanüstü bir zaman böyle idare etmeye çalışıyoruz.
Efendim bir de
Taylan tartışma yaratan koronavirüs aşısı ile ilgili düşüncelerini de paylaştı.
aşı polemiği var. Aşı geldi. Siz olmayı düşünüyor musunuz?
Aşı geldiği zaman ben vurulacağım. Aşı olacağım.
Yani herhangi bir ön yargınız yok bu konuda.
Bir sürü konuda ön yargım var ama ön yargılarla yürümüyor hayat. Bakacağız, edeceğiz, bilenlere soracağız, soruyoruz. Bilim insanları aşıdan kaçmayın diyorlar. Esas olan da onların söylediğidir.
55 yaşındaki oyuncu geçen haftalarda verdiği bir röportajda "Arabam yok, evimin benim olmasına 5 yıl var" demişti.
Burada sete mi geldiniz? Mikrofon var yakınızda.
Bir program çekiyoruz arkadaşlarımla beraber.
Abi bir de son bir sorum var.
İşin ortasına geldiniz.
Çok özür dileriz.
Biz de kırmıyoruz.
Kusura bakmayın.
Buyurun.
Sağ olun. Bir açıklama yapmışsınız. Bir evim bir arabam var. Evimin hala borcunu ödüyorum diye. Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet, normal vatandaşlar gibi işte bizde. Hani ev henüz benim değil, daha <laughs> ödüyorum dedim. Benim değil ama kızımın evi, kızımı aldım.
Ha süper.
Bana ev lazım değil.
Hani öyle mi? Neden öyle dediniz?
Evet. Çalışıyorum ben, istediğim her evde kirasını verip otururum.
Ahmet Mümtaz Taylan, başrol oyuncularına çok para kazanıyorlar diye kızmayın dedi.
Oyuncular büyük paralar kazanıyorlar, işte harcamalar yapıyorlar falan diyorlar ya. Bir de eski nesil Yeşilçam oyuncuları var. İşte görüyorsunuz son durumlarını mesela.
Herkes büyük para kazanmıyor. Türkiye koşullarında iyi para kazanıyoruz. Onun da hakkını vermeye çalışıyoruz. Çok çalışıyoruz. Özellikle başrol oyuncularına çok para kazanıyorlar diye kızmayın. Çünkü haftanın 6 günü 15 saat setteler. Onların da hakkıdır.